İTÜ'yü neden tercih ettiğinizle başlayalım.
E, İTÜ'yü neden tercih ettim? Açıkçası e, bölümüm de fizik mühendisliği biliyorsunuz. E, fizik çalışmayı her zaman çok sevmiştim. E, fizik mühendisliği de zaten çok fazla üniversitede yoktu. E, onun dışında e, İTÜ'nün e, ortamını, e, çok zeki insanlarla birlikte okuyorsunuz. E, hocalarının, akademisyenlerinin e, çok iyi eğitimler verdiğini biliyordum. Bu yüzden tercih ettim. Aslında klasik cevabım var.
Peki, teşekkürler. Peki mezun olduktan sonra neler yaptınız?
Mezun olduktan sonra yüksek lisans yaptım. E, bu arada e, bir TÜBİTAK projesi devam ediyordu. Projede çalışmaya devam ettim. Onun dışında e, bir çalışma e, sürecim oldu yüksek lisans öncesi. Yüksek lisanstan sonra da tekrar iş hayatına, özel sektöre devam ettim.
Peki İTÜ'lü olmak sizin için ne ifade ediyor?
E, gerçekten üniversitemle gurur duyuyorum. E, ciddi anlamda çok fazla şey katıyor ve e, hayatınızı tümüyle etkilediğini, şekillendirdiğini düşünüyorum açıkçası. Bir kere çok zeki insanlarla birlikte okuyorsunuz. Bence en önemli şey bu. E, çünkü üniversitedeki arkadaş ortamınız aslında sizi ya yukarı taşır ya da aşağı çeker. E, dolayısıyla çok zeki insanlarla birlikte e, okuduğunuz için kantin muhabbetiniz bile aslında farklı. Sürekli projeler düşünüyorduk. Ee, çok e, farklı konular konuşuyorduk açıkçası. Ve ben e, çok fazla şey kattığını düşünüyorum bana İTÜ'nün.
Peki, teşekkürler. Peki biz şu anda bir tercih dönemi içerisindeyiz. Yeni arkadaşlar İTÜ'ye dahil olacaklar. İTÜ'yü tercih edecek kişilere tavsiyeleriniz neler?
E, bence kesinlikle yaşanması gereken e, bir süreç İTÜ'de okumak. E, çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Umarım birçok arkadaşımız da tercih ederek bu şansı elde eder. Gerek akademisyenlerin kalitesi olsun, derslerin içeriği olsun. Kesinlikle kolay okumayacaksınız bu arada. Yani dolu dolu mezun olacaksınız. Bunun garantisini verebilirim. Hiçbir şekilde boş bir diplomanız olmayacak elinizde. Ee, Çok güzel bir arkadaş çevreniz olacak eminim. Ee, Çok zeki insanlarla birlikte okuyacaksınız. Ve e, kesinlikle iş hayatı size çok daha kolay gelecektir İTÜ'den mezun olduktan sonra. Çok özlüyorum okulumu. Böyle bir şeyin içinde yer almak da çok hoşuma gitti. Benim erkek kardeşim de İTÜ'de okuyor şu an, uzay mühendisliğinde.
E, çok zor bir okul. Bilmiyorum sizin bölümünüz neydi? Ben de çok zorlandım okurken. Erkek kardeşim de çok zorlanıyor. E, ama e, kesinlikle eklediğini, yediğimizi düşünüyorum. Tabii ki hepsini kullanmıyoruz öğrendiklerimizin. E, ancak e, o kadar dolu dolu mezun oluyoruz ki e, bu bizi bir yerlere taşıyor kesinlikle. Kesinlikle fark ediliyorsunuz. Fark yaratıyor İTÜ gerçekten. Ben mezun olan arkadaşlarıma da bakıyorum. E, hepsi gerçekten çok iyi yerdeler. Yani hangi alanı seçerseniz seçin. E, satış mühendisi olan bile var. Marketingde çalışan var. E, ben yazılımda çalışan var, teori fizikte olan var, akademisyen olan var. Hepsi gerçekten çok güzel yerlerde ve çok güzel farklar yarattılar. E, fark ediliyorlar. E, dolayısıyla ben e, tercih edilesi bir üniversite olduğunu düşünüyorum.